Ya gördün mü kardeşlik? Kaldık mı böyle baş başa sap sapa? Hayatımıza bir kadın girdi diye umutlandık. Ruhumuzu çürüttü orospu. Vallahi kızmıyorum bak, yeminle kızmıyorum artık sana. Sen en başından beri haklıydın yani. Kadın çok büyük bir orospu.
<laughs>
Şşt sus.
Ayıp olmuyor mu? Öyle orospu falan.
Niye? Değil misin?
Değilim tabii. Benim elime kocamın elinden başka el değemez.
Heh. Git o zaman kocanın yanına git. Burada durma. Kim bilir o salağı ne zaman kandırdım.
Öyle çok zor olmadı ya ağıma düşürmek. 3-5 günümü aldı.
Kaç? Üç. Ayıptır ya. Benimle beraber onunla mı idare ettin yani? Helal olsun ya.
La oğlum Salim, senden bahsediyor senden.
Muhtar.
Bak Salim, şimdi sen hiç kızmadan beni bir dinle, tamam mı? Bak, bu garibim geldi bana bütün hayat hikayesini anlattı. Ya ağlamaktan var ya göz pınarlarım kurudu.
Unutur orası. Neyse. Ben dedim, orospu dedim. Ya muhtar emmi. Ta buralara kadar boşuna gelmiş olma. Seni de kandırmış olmasın.
La Salim, sence ben canıma mı susadım? Seni her gördüğümde beni öldürmüyor mu la?
Yani öyle bir şey oluyor.
Salim, bak bakayım bana. Bak bak, gözlerimin içine bak. Yemin ederim ben seni çok...
Ben de çok seviyorum kız seni. Gel şuraya. Ben de çok seviyorum. Salim'im.
Oh be, sonunda.
Evet.
Bak bakalım. Boynuna boğazına dursun diyordun. Nasıl olmuş?
Güzel. İkisi de birbirinden güzel. Hadi şey, güzel. Üçü de. Hepsi çok güzel. Çok güzel olmuş yani. Çok güzel.